Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. <clears throat> Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. <clears throat> Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Rabbim vatanımızı, milletimizi, devletimizi, İslam dinimizi her türlü şer güçten muhafaza eylesin inşallah. Sizlere, ailenize, sevdiklerinize Rabbim yar ve yardımcı olsun inşallah. En güzel günler, en güzel geceler, en güzel yarınlar sizlerin olsun inşallah kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Evet. Bugün 21 Nisan 2025 Pazartesi günündeyiz. Sevgili dostlar, günlerdir hava soğuk, yağmurlu, puslu, sisli. En son dün gece yoğun sis altında işe gelmek köyden eve gelmek zorunda kaldık. Rabbime binlerce şükürler olsun. Zor da olsa sağ salim evimize geldik. Bugün de çok şükür evimizden kalktık, işimize gidiyoruz. 24 saat nöbetçiyiz sevgili kardeşlerim.
Sürsene kardeşim, neyi bekliyorsun acaba? Allah Allah. Herkes sol tarafından mı kalkmış ne? Merhaba kardeşim, hoş geldin yayınımıza. Sefalar getirdin. İşe gidiyoruz. Allah nasip ederse. <clears throat> Günaydın sevgili kardeşlerim. Günaydın uçan kuşa, yüzüğümüze konan kelebeğe. Günaydın, hayırlı sabahlar sevgili kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Nerelerden katılıyorsunuz? Günaydın. Hepinize ayrı ayrı hayırlı sabahlar diliyorum sevgili kardeşlerim. Okula giden öğrenci kardeşlerimize günaydın. İşe giden emekçi kardeşlerimize günaydın. Evde emek veren annelerimize, kardeşlerimize günaydın. Yaşlı annesine bakan, babasına bakan, hastasına bakan kardeşlerimize, büyüklerimize günaydın. Askerlerimize, polislerimize günaydın. Avukatlarımıza, savcılarımıza günaydın. Doktorlarımıza, hemşirelerimize, anestezi teknisyenlerimize, teknikerlerimize, radyoloji teknisyenlerimize, teknikerlerimize, personelimize, eczacımıza, Müdürlerimize, hepsine ayrı ayrı günaydın, hayırlı sabahlar sevgili kardeşlerim. Çok güzel bir gün. Cıvıl cıvıl. Muhteşem ötesi. Hava harikulade. Tam gezme havası. Ama biz maalesef nöbetçiyiz. Hastalarımıza bakacağız elimizden geldiğince sevgili kardeşlerim. Yorumlarınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yayınımı beğendiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız kardeşlerim. Cansınız hepiniz. Evet, hangi şehirlerden katılıyorsanız plaka yazabilirsiniz sevgili dostlar. Oraya da sevgilerimizi, saygılarımızı, hürmetlerimizi iletelim. Ordu Ünye burası. Ordu Ünye'den hepinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Evet. Kısa olan tünelimizdeyiz sevgili kardeşlerim. İstanbul'a sevgiler 31 demiş. Hatay. Hatay'a sevgiler, selamlar. Sevgili kardeşlerim. 28 sanırım Giresun. Giresun'a sevgiler, selamlar, saygılar. <clears throat> Cansınız kardeşlerim, iyi ki varsınız. Yayınımı beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Bol bol kalp, emoji bekliyorum. İşe gidene kadar çok güzel bir yayın oldu. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Rabbim öğrenci kardeşlerime zihin açıklığı versin inşallah. Derslerinde çok başarılı olsunlar inşallah. Dersleri çok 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 üstün başarılarla dolu olmasalar bile bizim evlatlarımız, canlarımız, onları çok sevelim. İşe gitmiyor, çalışmıyor diye üzülmeyelim, onları kızmayalım, onları bağrımıza basalım çünkü onlar bizim canlarımız. İyi ki varlar, iyi ki yanımızdalar. Onlar var diye zaten biz varız. Onlar var diye biz mutluyuz. Onlar var diye bizler daha çok işimize, aşımıza, her şeyimize daha sıkı sarılıyoruz. İyi ki varlar. 54 Sakarya. Sakarya'da ablam evli. Ferizli'de.
Sevgili kardeşlerim, buradan Sakarya'ya sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Ara sıra da ziyaret ediyorum Sakarya'yı. Başka nerelerden katılıyorsanız plaka yazabilirsiniz. Şehrinizi, ilçenizi yazabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Evet, daha önce de söylediğim gibi köylere gideceğiz. Köy yayınlarımız olacak. Amcalarla, dedelerle, ninelerle sohbetlerimiz olacak. Ve bu sohbetlerimizi siz kıymetli can kardeşlerimle paylaşacağız. Çok daha büyük kitlelere ulaşmak için mutlaka ücretsiz abone olmanızı rica ediyorum. Ama zorlama yok tabii ki. Kesinlikle sizler isterseniz abone olursunuz. İstemezseniz olmazsınız. Hiçbir zorlama söz konusu değil kardeşlerim. Yani köy yayınlarımız muhteşem olacak. Köylere gideceğiz. Köylerde ne işler yapılıyor, nasıl çalışılıyor, ne yapılıyor? Bunları tek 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 analiz edeceğiz. Allah nasip ederse sevgili kardeşlerim. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip eylesin sizlere, bizlere, hepimize inşallah. Evet. En son 54 demiş. Aynen. Duraksarken böyle telefona bakılıyor kardeşim maalesef. Yoksa Allah korusun kaza yapılır. Dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Çok önemli sevgili dostlar. Emniyet kemerinizi takmanız çok önemli. Araç kullanırken telefona bakmamanız çok önemli. Bakarsanız kaza yaparsınız. 30 yani bir saniyenin yarısı kadar bile baksanız, şöyle gözünüzü çevirip baksanız bile böyle kaza yapma ihtimaliniz var trafikte. O yüzden dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. İş yerimize yaklaştık sevgili kardeşlerim. Bir kelime-i şehadet getirelim üç kere buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Kelime-i tevhid ki buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sevgili kardeşlerim, salavat getirelim buyurun üç kere. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala